O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrar Efeler'den selamlar, saygılar. Neredeyiz arkadaşlar? Size 1+1'ler tanıtacağım. Sadece iki tane kalmış zaten. İki tane kalmış şu orta katta. Birisi bu, birisi onun yanı. Hemen 375 bin lira fiyatlarımız var arkadaşlar. 40-45 metrekare kullanım alanına sahip. 1+1 gayet güzel, şık, ideal. Çok fazla para harcamayayım, ben arabamı atlar denizime giderim diyorsanız arkadaşlar bu yoldan devam ediyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. 1,5 kilometre sonra hemen 3. koy. Altınkum 3. koya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok yakın. Yani yürümek isterseniz de yürüyebilirsiniz. Bu önümüzdeki arazi arkadaşlar yıllardır hep golf sahası olacak denilen yer. Burası golf sahası olacak. Ben demiyorum, diyorlar. Hazine ama hazine arazisi olacağı kesin. Ana bina girişimiz böyle arkadaşlar. Fazla uzun bir video olmayacak. Ben size hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Gerçekten 375 bin lira böyle güzel bir 1+1 için Efeler'de konumu da ideal, şık, özel güvenlikli, şifreli girişli böyle bir binamız. Buyurun içeriye girelim. Evet, hem sağda hem solda ki bu birinci kat. Hemen zemin bir. Bir kat çıktım arkadaşlar. Böyle güneş görsün diyorsanız evimiz burayı seçeceksiniz. Burası güneş gören taraf. Hazine arazisi olan arsaya bakıyor şu önümüzdeki. Burası yatak odamız. Yatak odamızdan güzel bir balkon çıkışımız var. Düşük bütçeli arkadaşlar için ya da çok fazla böyle yazlık eve para harcamak istemeyenler, bana da misafir gelsin <laughs> demeyen arkadaşlarımız, misafiri sevmeyen arkadaşlarımız genelde 1+1'de tercih ediyorlar. Arayanlara vallahi kardeş ev küçük ya, anca biz sığıyoruz diyecekler için de çok ideal güzel bir ev. Evet. Yatak odamız gayet ideal büyüklükte. Hemen çelik kapımız da çok şık. Burada bir Ortak banyomuz var. Şurada bir Hilton lavabomuz var arkadaşlar. Şöyle. L tipi bir banyo. Burada gömme rezerv var. Sol tarafa böyle dönüyoruz arkadaşlar. Burada da güzel büyük bir duş alanı var. Duşakabinlerin kapıları geliyormuş. Onlar da takılacak. Fayanslar, yer zeminleri, banyonun dizaynı, her şey çok güzel. Çamaşır makinesi yeri de ve termosifon yeri de mevcut. Sol tarafımızda da açık mutfak salonumuz var arkadaşlar. 1+1'ler için ideal. Set üstü ocak, bulaşık makinesi, davlumbaz. Ondan sonra buraya da şöyle bir dolaplar yapılmış, raflar. Gayet ideal, güzel. İyi düşünülmüş buzdolabının yanına. Burada da altta, üstlerde, yanlarda her yerde yeterli. Yani 1+1'e yetecek şekilde ideal bir mutfak ünitesi, tezgahı kurulmuş. Salonu da güzel. Yani L tipi koltuk, iki tane, bir çiftli bir tekli ya da bir iki tekli bir berjer çok rahat sığar arkadaşlar. Televizyon ünitemiz de hemen şu karşıya konumlandırılmış. Buradan da o balkona çıkış var. Burada da güzel düşünülmüş Fransız bir balkon, havalandırma amaçlı. Önümüz dediğimiz gibi burası hazine arkadaşlar. Devlete ait, satılık falan değil. Ama bizim işler belli olmuyor biliyorsunuz. Onlar hemen satılabiliyor. Burada telefon diye diyofon var. Şu lambayı bir kapatayım. Evet, burada güneşi pek sevmeyenler, ben hani evime girdiğimde biraz daha böyle serin olsun diyorsanız arkadaşlar, ben de böyle evleri seviyorum aslında. Zaten güneşi yeterli kadar alıyoruz. Evimize girdiğimizde serin olsun. Evet, burada sol tarafta yatak odamız mevcut. Dediğim gibi çok ideal büyüklükte çift kişilik bir yatak odası. Hemen burada gene aynı laminant döşenmiş burada. Gene mutfağımız aynı. Burada tabii ki arsa var. Yanınıza inşaat olacak. Onu bilesiniz. Gölge diyorsanız güneşten fazla etkilenmeyen bir daire. Burası da arkadaşlar satılık. İki tane kalmış zaten burada.
375 bin liraya biter dedi. 380 bin dedi. Bitere 375'e olur dedi. Ama gene bir konuşulur. Son karar tabii ki sizlerin. Hemen burada gene buranın banyosu da aynı. Buranın banyosu biraz daha güzel gibi geldi bana. Şöyle. Burada gene L şeklinde döndük. Burası duşakabin alanımız arkadaşlar. Gayet ideal. Burada da çamaşır makinesi ve termosifon yeri bırakılmış. Havalandırma biraz ses yapıyor ama onların çok kaliteli olanları var. Onlarla değiştirilebilir. Ya da bir temassızlık vardır. Evet. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. 1+1. 375.000 TL. Düşük bütçeli olanlar, büyük ev istemeyenler, misafiri pek sevmeyenler bu evi kaçırmasın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Saygılar.